Mila bak bize neler getirdim.
Ne? Abur cubur mu? Abur cuburları çok severim ben ya.
Dur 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 dur. Sen ne yapıyorsun ya?
Ne oldu?
Sana yok ya abur cubur.
Ne oldu gene? Gene ne oldu?
Sana getirmedim ben bunları.
Neden?
Kızıma getirdim, kendime getirdim.
Hayır, ben yiyeceğim onları ya.
Hayır ya, alamazsın.
Benim hepsi bunları.
Allah Allah. Ya versene abur cuburları.
Ya niye vereceğim? Benim bugün film gecem vardı. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Hayır, sen günleri şaşırdın galiba.
Böyle olamaz.
Bugün bizim Mila ile film gecemiz değil mi anneciğim?
Ya.
Biz
Lekesini de
Olamaz ya.
seninle film izleyecektik.
Al o zaman ya. Tut. Tut.
Ver tabii, ver. Ver benim abur cuburlarımı.
Siz görürsünüz. Sizin aklınızı alacağım. Sizi çok fena korkutacağım bak. Siz görürsünüz.
Hiçbir şey yapamazsın. Git buradan git.
Siz görürsünüz bak. Çok pis korkutacağım sizi. Aklınızı alacağım, aklınızı.
Ya ay babam da gitti ama bize siz göreceksiniz dedi. Ne yapacak acaba bize ya? Ben korkmaya başladım. Acaba bize böyle kötü şakalar mı, böyle kışkırtmalar falan mı yapacak acaba ya? Mila ne yapacak ki bize? Olsun neyse, gel otur bakalım, biz de burcu cuburlarımızı yiyelim. Hem bak bunun içinde ne var biliyor musun? Bunun içinde yıldızlı yıldızlı şeyler var bak. Sen hiç bunlardan gördün mü?
Ben bunu yemem, ben bebek yerim.
Bak ben bunları bebişe almıştım ama baksana üstünde sanki böyle yıldız tozları. Ah! Ne oldu Mila? Nilya? Ay elektrikler gitti Mila. Ay Nilya, Nilya elektrikler gitti.
Anne.
Anneciğim ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız Mila?
Anne.
Ay Mila ne yapacağız? Gel çabuk gel, mumları bulmamız lazım ya. Bu böyle karanlıkta olmaz. Kayarız düşeriz falan. Nilya gel çabuk, bizi takip et.
Ah, ay kayıyorum ben, kayıyorum.
Gel tut elimi. Kayıyorsun düşüyorsun. Çabuk gel tut elimi, kaybolma. Çabuk anneciğim kalk git. Gideceğiz şimdi, mumları yakacağız ya.
Aa, bu da şurada.
Nilya yürü yürü çabuk. Anneciğim karanlıkta böyle duramayız. Çabuk gel şöyle gidelim.
Anne.
Ay dur.
Anne, babam nerede?
Baban nerede bilmiyorum anneciğim. Gitti herhalde bizi bırakıp. Şuradan ışıkları, mumları yakmamız lazım. Şurada bir mumumuz vardı ya. Allah Allah dur. Bir tane çakmağım vardı. Şimdi yakayım şöyle mumları. Evet. Dur Mila koluma değme anneciğim, üstümüze falan düşer mumlar. Ay yakamadım da mumlar da yanmıyor mu acaba ya? Ay yaktım tamam. Şunu da yakayım bakalım. Şunu da yakalım şöyle güzelce. Evet bunları böyle her yere koyalım tamam mı?
Korktum.
Ay yaktım. Bunlar böyle yansın olur mu acaba?
Anne, burada bir şey var. Burada.
Ah, evet bak bilgisayarın, aa, bilgisayarın ışığı yanıyor. E bilgisayar açıldı. Aa o zaman elektrikler gitmedi mi acaba? Gel deneyelim bakalım. Mila dikkat et, elimde mum var.
Bak anne, var.
Gel anneciğim. Ay ay rot mu var? Ay korktum vallahi ya.
Anne.
Çabuk salona gidelim anneciğim gel.
Bak.
Gel salona gidelim. Şöyle mumlarımızı götürelim. Ay yarısı da söndü galiba mumların ya. Gel bakalım şöyle bir. Şunu şöyle şuraya koyalım da böyle bizi aydınlatsın. Üfle, üfleme, üfleme Mila. Dur bakalım ışığı bir deneyelim. Aa Mila ışıklar açıkmış.
O zaman babam nerede?
Aa, baban mı yaptı acaba?
Evet.
Bizi korkutacağım falan demişti. Ay dur şu mumu kaldıralım şöyle.
Anne, babam, babam size.
Babam mı geldi acaba? Bizi mi korkutmaya çalıştı ya?
Anne, bak, anne babama, babama burada niye kaçtın?
Gel şu mumu şöyle bir yerine götürelim bir bakalım. E buralarda yok. E buralarda da yok bu baban. Nerede acaba? Şu mumu yerine koyalım şöyle. Yine ışıklar falan gider acaba biz.
Mila gel çabuk, gel içeri gidelim gel. Gel içeride kapımızı kilitleyelim. Biri falan gelmiştir Mila, gel çabuk. Gel saklanalım içeride. Ay ben korkmaya başladım. Kim kapattı acaba ışığı?
Anne.
Sesler geliyor Mila. Sakın. Ay çabuk çabuk kapıyı kapatalım gel. Gel kapıyı kapatalım anneciğim gel.
Bebek kalsın burada.
Ay bebiş kalsın orada. Vallahi ben çok korktum. Gel dedim gelmiyor.
Evet, evet sensin.
Ay bebişe gel dedim gelmiyor anneciğim, ben çok korktum. Sen oraya... Ay ay kapı. Kapı. Ay biri var Mila. Mila biri kapıyı kilitledi. Ay bebiş de dışarıda kaldı bebiş de. Mila kim kim kilitledi kapıyı?
Ana, anahtar var.
Dur bakayım. Aa anahtar da yok. Kim kilitledi kapıyı? Kardeşim de orada kaldı. Ne yapacağız şimdi? Aa bu kim? Ay bu kim? Ay karton ket mi geldi evimize Mila?
Anne bebek çıkardı ya.
Ay bebiş de orada, ne yapacağız? <gasps> Mila çabuk kapıyı açmamız lazım. Ay anahtar mı attı o? Mila anahtar var galiba, dur.
Ne ben?
Dikkatlice alalım. Aç bakalım anneciğim kapıyı. Kapıyı açabilecek misin Mila? Dur. Çabuk dene. Çabuk, Nilya da orada kaldı anneciğim. Ne yapacağız? Çabuk ver ben de deneyeyim bir.
Bak hadi ben.
Çabuk dene o zaman anneciğim. Kapıyı açmamız lazım hemen. Nilya orada kaldı Karton Ket'le birlikte. Bakayım Karton Ket hala orada mı? Karton Ket orada mısın? Nilya zarar verme, tamam mı?
Anne bu benim kedim.
Dur ben açayım anneciğim. Ay gene orada baksana ya, ne yapıyor?
Aa sen vay ama sana.
Dur ay kapıyı. Aa, bu, bu oranın kilidi değil ki. Bu buranın kilidi değil ki. Olmuyor bu. Allah Allah, bize yanlış kilit mi verdi acaba? Mila al bunu geriye at aşağıdan. Al bunu geriye at. Al al.
Hayır sen gel gel geri.
Bak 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 bak. Başka bir anahtar vermiş. Gel Mila çabuk öteki anahtarla deneyelim kapıyı.
Evet sen geleyim.
O değildi galiba, ötekiydi anneciğim. Ben bir şununla tekrardan bir deneyeyim anneciğim.
Ay.
Bekle bakalım. Evet evet doğru anahtarı vermiş. Mila açıyorum. Hazır mısın? Aa elektrikleri de açtı. Nilya, Nilya çabuk içeri gel. Çabuk içeri gel. Nilya çabuk. Ay karton ket geldi. Nilya koş içeri.
Gel.
Nilya koş çabuk, karton ket seni yiyecek çabuk. Çabuk Mila sen de koş. Mila ne yapıyorsun orada, ısıracak şimdi sizi. Çabuk girin içeri Mila, çabuk gir. Mila vallahi kapatıyorum kapıyı bak, çabuk ol. Aa! Ay gene geldi. Ay kapıyı kilitlemedik. Ay kapıyı kilitlemedik. Ay kapıyı kilitleyemedim Mila, kapıyı kilitleyemedim. Eyvah geldi buraya. Mila çabuk çabuk gel anneciğim, saklan şuraya.
Sen sen gel.
Çabuk şuraya saklan anneciğim. Saklan sen oraya, tamam mı, saklan.
Ben gideyim ama
Nilya gel buraya gel. Neden saklanmıyorsunuz? Çabuk saklanmamız lazım.
Abi baba.
Çikolata mı vereceksin ona?
Abi bunu yiyebilirsin.
Ne oldu? Ay beğendi galiba çikolatayı Mila.
Evet. Benim tamam mı?
Aa. Aa ba- baksana Mila.
Abi.
Mila ne yapıyor? Mila geldi yanımıza geldi ya. Allah Allah baksana. Mila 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 benim üstüme geliyor Mila, ben korkuyorum ya.
Abi.
Ay Aşkım. Sen, sen bizi kandırdın mı ya?
Sen bizi kandırdın mı?
Ya ben sizi korkutacağım, sizin aklınızı alacağım demiştim.
Mila.
Gördünüz mü işte nasıl korkuttum?
Tamam da böyle bir şaka yapılır mı ya? Bu kadar korkunç bir şaka yapılır mı?
Ya nasıl, nasıl korkuttum ben sizi?
Ya sen sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ya? Nilya da orada kaldı zannettim. Karton ket yiyecek diye korktum vallahi ya.
Aa, ses geliyor bir.
Abur cuburlarımızı falan yerlere döktük senin yüzünden. Ay çok korkunç oluyorsun. Yapma yapma tamam.
Aa, biz
Nilya sen hiç korkmadın mı orada ya? Yalnız kaldın anneciğim. Vallahi ben...
Çok yoruldum ya.
Biz de çok yorulduk, çok korktuk ya vallahi, değil mi
Siz benim film
duydun
Mila?
gecemi...
mu?
Ne sesi? Kedi mi geldi? Gene mi kedi geldi?
Sen beni korkuttun.
Siz benim film gecemi mahvederseniz ben de aklınızı böyle alırım, korkuturum işte sizi.
Ama bugün bizim film gecemizdi ya. Sen nasıl böyle bir hainlik yapabilirsin?
Ses geliyor. Sen bizi korkuttun ama.
Mila gel. Mila gel yanıma gel.
Bizi gelmiş.
Gizli bir planım var. Gel yanıma, gel yanıma. Çabuk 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 çabuk. Gizli bir planım var Mila. Şunu alayım şuradan. Çabuk çocuklar dışarı, çabuk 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 çabuk. Şunu da hemen kilitleyeyim ha. Sen görürsün. Kaldın işte orada. Ha, güzel kilitleyememişim. Dur bir daha kilitleyeyim. Ha kaldın işte orada. Mila sakın sakın atma anahtarı, tamam mı? Orada kalsın.
Kapatmayın.
Hayır kapattık işte. Biz senden intikamımızı böyle alacağız. Atma atma anneciğim. Atma anahtarı, atma.
Aldım anahtarı.
Ay Mila neden attın? Çabuk kaçmamız lazım ya. Çabuk saklanın. Çabuk Nilya saklanmamız lazım. Baban şimdi gelecek. Nilya, Mila da attı anahtarı ya.
Kayıyor. Kayıyor.
Aa vallahi anahtar kapıyı açıyor şimdi ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Kedi.
Ya bir, bir, seni saklayayım dedim, gene saklayamadık ya.
Ya.
Neyse kaç Mila kaç. Kaç gel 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 gel.
Kaçmaya yakalayacağım sizi.
Çabuk buraya saklanalım. Çabuk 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 buraya saklanalım. Çabuk buraya saklanalım.
Yakalayacağım sizi.
Vallahi ben şimdi çadıra giriyorum.
Yakalayacağım sizi.
Çadıra girdim.
Ya.
Mila çabuk gel, sen de çadıra gir, çadırda. Aa, şimdi de bunu takmış ya. Nilya bizi çok korkutuyor bu. Ben kaçıyorum vallahi ya. Mila çabuk buraya gel. Çabuk buraya gel. Çabuk anneciğim saklanmamız lazım. Baban yoksa bizi çok kötü çok kötü korkutuyor ya. Tamam tamam bir, bir şey diyeyim. Anlaşalım anlaşalım. Anlaşalım, biz televizyonu sana verelim, tamam mı?
Evet. Evet, en güzeli.
Mila biz başka bir gün izleyelim, yoksa babam bizi çok kötü korkutacak anneciğim.
Evet, bugün bugün ben izleyeceğim. Bugün ben izleyeceğim.
Hadi otur otur izle izle ya.
Bugün benim bugün benim sıramdı zaten. Siz benim sıramı aldınız bugün.
Tamam izle artık, bıktım senden ya, nasıl korkuttu bizi ya.
Evet. Hadi, hadi gidin. Gidin.
Neyse gel Mila biz de oyun oynayalım bari.
Hadi. Mila ne yapıyorsun kızım? Kimi arıyorsun? Mila sana söylüyorum, kimi arıyorsun? Ah, birilerini arıyor bu ya. Kimi arıyor acaba? Gene kim gelecek? Mila kimi arıyorsun? Mila o kimin numarası Mila? Açıldı.
Merhaba.
Mila kimle konuşuyorsun?
Buyurun. Kapattı ya.
Mila ya şimdi annene söyleyecek, kimi arıyorsun? Çabuk söyle.
Karton ket gelsene. He. Ama kapatıp kapatıp duruyor.
Aa, karton ket kapatıyormuş bunun yüzüne ya. Mila sen karton ket mi arıyorsun?
He, kapatıyor. Kapat.
Kapı çaldı.
Ya Mila bu numaralar ne böyle ya? Karton keti çarpmış ya, bakar mısın ya? Annene hemen söyleyeceğim seni, hemen gidiyorum. Gülüm! Gülüm! Neredesin Gülüm?
Allah, bu çocuklar nerede yahu böyle? Nilya sen biliyor musun ablanlar nerede anneciğim? Aa kayboldular ya, nereye saklandılar?
Gülüm! Gülüm!
Aa!
Gülüm!
Ne oluyor?
Ya Mila karton keti aramış, evimize geliyor. Acil ne yapmamız lazım çabuk?
Mila sen karton keti mi aradın anneciğim?
Evet.
Ya neden aradın Mila karton keti?
Top oynamaya geldik.
Ya baksana numarası burada ya.
Aa gerçekten aramış.
Aradı.
Ne yapacağız peki şimdi?
Top oynayacağız biz top.
Top. Mil Baksana karton ketle top
Evet.
Top oynayacağız diyor.
oynayacakmış ya.
Hem biz parka gideceğiz.
Aa parka gidecek, top oynayacak. Ama anneciğim karton ketle top oynanmaz ki.
Ya ben çok korkarım, ben saklanacağım o zaman ya.
Ay sen hemen saklanıyorsun oraya ya. Gel buraya, bizi koru çabuk.
Yavru yavru.
Aa yavru karton ket gelecekmiş.
Yavru karton ket mi? Ha, yavru gelecek.
Nasıl yavru karton ket Mila peki?
Küçük arabada, arabada.
Küçük küçük arabada karton. Aa arabada karton ket mi var?
Aha.
Bilmiyorum ki, kim söyledi sana bunu anneciğim? Arayınca mı söyledi?
Babam unuttu ya beni.
Sen mi aldın yoksa gizli gizli karton ket mi aldın?
Aa, ben kedi karton ket falan almadım ya.
Kedi mi aldın yoksa sen?
Hayır almadım.
Allah Allah, bak bak ne, ne bu ne yahu Mila, nasıl yapıyorsun sen onu?
Ama alalım mı? Kedi alalım mı?
Kedi mi alalım?
Alalım mı kedi?
Hayır kedi falan istemiyorum.
Almayalım mı?
Sonra karton kete dönüşür o kedi, biliyor musunuz? Nereye gidiyorsun anneciğim?
Aa,
Allah Allah, bak Wednesday mi oldu, ne oldu şimdi bu kız böyle gidiyor geziyor evin içinde. Anneciğim söyle bakalım, sen gizli gizli karton keti mi aradın? Hii, evin içinde top oynanmaz bile, ne yapıyorsun evin içinde top oynuyorsun? Ya televizyona gelirse anneciğim, sakın yapma anneciğim öyle şeyler, tamam mı?
kapı mı çalıyor acaba ya?
Vallahi kapı çalıyor galiba. Mila, Hakan kapı çalıyor. Ne yapacağız?
Ah.
Mila nereye gidiyorsun anneciğim? Hakan koş, kapıyı açmaya gidiyor galiba. Koş koş kapıyı tut, çabuk olun.
Mila hayır.
Çabuk olun, kapıyı tut Hakan.
Mila hayır.
Korktun mu? Ya Mila nereye kaçıyorsun?
Evet.
Aa bak gidiyor ya. Mila gel buraya anneciğim.
Ben de bu odaya gireyim.
Aa bak koşuyor. Nerelere koşuyor? Mila buraya gelsene anneciğim. Nereye gidiyorsun? Perdenin arkasına mı saklanacağız Mila? Mila.
Burada kal. Burada var.
Aa böcek mi var? Mila ben çok korkarım böcekten. Ay kaç kaç. Aa Mila bu ne? Bu ne anneciğim böyle? Ayıcık uçuyor mu? Mila ayıcık uçuyor galiba.
Aa!
Aa karton ket gel. Mila.
Sen oyun oynama.
Oyun mu?
Mila sen mi çağırdın bu kar?
Ben seni korkutmaya geldim, sen beni aradın.
Ya ne oyunu, ne, ne saçmalıyorsunuz ya? Mila karton ketle oyun mu oynanır? Aa bak bak topu, bak evi yıkacaksınız ya, evi yıkacaksınız. Karton ketle top oynanmaz ki Mila. Bak top oynayalım diyor ya. Git git Mila'nın yanına git, git top oyna bari ya. Allah Allah üstüme geliyor, şuna bak ya. Ay yaramaz kedi, öyle yapma. Yapma öyle yaramaz kedi bak. Aa, şimdi papa yapacağım sana. Mila ne yapıyor bu bana ya?
Anne yavru ya bu.
Yavru mu? Anneciğim hiç yavru gibi durmuyor bu, gayet kocaman bir kedi, baksana.
Anne. Anne.
Aa, koltuğun tepesine çıktı. Mila ne yapıyor? Koltukları ne yapıyor? Mila şuna bak, koltukları çiz çiziyor.
Anne. Anne çok istiyordu, ben de aldım.
Çok üşüyordu diye kediyi eve alınır mı anneciğim? Ne yaptı baksana koltuklarımızı. Koltukları parçaladı Mila.
Çok seviyorum.
Aa bak bak seni çok seviyorum diyor bir de ya. Mila anneciğim bak topunu patlatacak şimdi.
Bak
Mila şimdi topunu patlatacak bu karton ket senin. Bak Nilya yere düşürdü. Nilya yere düştü, eyvah. Karton ket sen ne yapıyorsun? Sen niye geldin bizim evimize ya? Mila bu neden gelmiş? Bak aa, düşüyordu. Baksana şu karton kete ya.
Anne ayağıma bak.
Bak karton ket senin ayağına bastı anneciğim. Biz bunu evden gönderelim Mila, tamam mı?
Anne ayağıma.
Mila nerelere gidiyorsun anneciğim? Mila gel buraya. Aa, nereye gitti bu kız ya, kayboldu. Mila nereye gittin anneciğim, kayboldun. Aa, burada mısın? Buraya mı saklandı karton ket? Bir dakika bir dakika Mila. Ne yapalım biliyor musun? Gel gel seninle plan yapalım Mila. Aa, nereye gittin Mila? Kayboldun ya. Ay Nilya da gidiyor. Dur açayım bakalım şu kapıyı. Şu kapıyı. Aa, bak buradaylarmış, saklanıyorlarmış ya. Mila, Mila ne yapalım biliyor musun anneciğim?
Ben görüşürüz.
Karton ketle saklambaç oynayalım. Mila gel buraya. Aa bak bir oraya koşuyorlar bir buraya koşuyorlar ya. Mila nereye? Bak koltukların tepesine çıktı ya, şuna bak. İn çabuk oradan ya, koltukları kıracaksın, kocaman kediye bak ya. Mila ne yapıyor anneciğim, bu koltukları kıracak. Ay zıplıyor her yerde, baksana şuna. Mila bu ne böyle ya, bu nasıl bir karton ket? Mila karton ketle oyun oynanmaz anneciğim. Karton ketle oyun mu oynanır? Çabuk bunu dışarı çıkaralım Mila. Çabuk dışarıya atalım biz bu kediyi. Aa bak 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 Mila'yı da döndürüyor. Ya dur, düşüreceksin Mila'yı şimdi ya. Döndürüp döndürüp durma şunu. Sen bir dışarı gel bakalım. Gel bakalım, sana bir mama vereceğim. Pis, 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 pis. Gel bakalım pisi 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 gel bakalım. Aa geliyor geliyor. Mila gel gel gel. Gel bunu dışarıya atacağız şimdi. Gel bakalım pisi pisi gel. Gel pisi pisi. Pisi pisi gel bakalım buraya, gel gel. Gel buraya bak, mama mama var burada, gel. Gel pisi pisi gel gel gel. Dur biraz hızlı gideyim şuradan da gel. Gel bakalım pisi pisi gel. Ay ne kadar da korkunç gözüküyor şu pisi pisi. Gel bakalım pisi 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 pisi. Gel bakalım gel bakalım gel bakalım. Allah kapı da kilitliymiş ya. Bu kapıyı nasıl açacağım?
Gitme.
Allah Allah. Heh. Heh. Bak bak bak. Attım dışarı. Hadi git bakalım sen. Aferin sana, aferin. Dur kapıyı kapatalım. Oo kilitleyelim bir de kapıyı. Oo çak Mila çak. Çak Mila, kurtulduk karton ketten.
Hayır, takmadan takım kötü.
Aa hayır hayır, karton ket falan olmaz. Çabuk içeriye. Hakan, Nilya çabuk olun, gelin gelin.
Efendim? Ne oldu, ne oldu?
Mila'nın nerede olduğunu biliyorum galiba.
Ah, Mila nerede?
Çabuk peşine düşelim. Galiba buradan bir yere girdi. Ay burada bir kedi de var. Ay kedi içeriye girdi. Hakan o da bu tarafa gidiyor galiba. O da Mila'yı aramaya geliyor. Çabuk olun, baksana içeri girdi Hakan, ne yapacağız? İçeriye kedi girdi Hakan. Çabuk çabuk gitmemiz lazım.
Tom. Aa, konuşan Tom'un arkadaşı olmasın?
Galiba galiba yukarıdan sesi geliyor Hakan. Çabuk olun Nilya'yı sen kucağına al. Hızlı hareket etmemiz lazım.
Konuşan Tom'un arkadaşı olmasın o?
Evet ay olabilir. Konuşan Tom da arkamızdan geliyordu ben en son baktığımda. Çabuk ona gözükmeden gitmemiz lazım.
Mila nerede?
Hakan bu taraflarda o bir yerde olabilir. Mila'nın Mila'nın sesi geliyor anne dedi, duydun mu? Çabuk.
Duydum evet, alt kattan gelebilir.
Ay kedi de burada. Kedi galiba bizi takip ediyor ve yerimizi söylüyor Talking Tom'a Hakan.
Ay ben korkmaya başladım ya.
Nereye gideceğiz peki şimdi? Ne tarafa gideceğiz?
Aa bir dakika.
Daha yukarı mı çıkacağız yoksa?
Telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Aç bakalım kim arıyormuş. Ay Hakan, Talking Tom arıyor.
Konuşak ne oldu?
İnanmıyorum.
Ne oldu, sen niye arıyorsun bizi?
Ben Mila'nın yanına gidiyorum. Siz neredesiniz bakayım?
Ya Mila'nın yanına gidemezsin ya, sen onu kaçırdın mı yoksa? Biz de onu arıyoruz, bulamadık.
Şimdi birazdan Mila'yı kaçıracağım. Siz de göreceksiniz. Peşinizden geliyorum. Hakan kapat.
Kapat kapat kapat.
Kapat sen de kapat Hakan. Ne yapacağız şimdi? Mila'yı nereden bulacağız Hakan?
Ondan önce Mila'yı bulmamız lazım.
Ondan önce evet bulmamız lazım.
Çabuk çabuk üst katlara bakalım ya.
Çabuk siz önden mi gidin ben önden gideyim. Hadi durun bakalım. Ay nerede acaba? Bu Mila nereye çıktı ya? Kaçıncı kata çıktı acaba Hakan, Mila?
Bilmiyorum, bakalım bakalım.
Siz biliyor musunuz?
Mila!
Ay sesi geliyor galiba. Hey, Mila'nın sesi geliyor.
Ay sesi geliyor.
Ama nereden?
Mila!
Aşağıdan mı yukarıdan mı geliyor? Gel bir de asansöre binmeyi deneyelim bakalım.
Aşağıdan geliyor galiba ya. Gel aşağıya bakalım.
Asansörü çağıralım bir de Hakan. Bakalım. Nerede bilmiyorum ki. Ay buradan gözüküyor mu acaba? Bir bakayım bakalım. Ay Hakan burası çok karanlık. Ay Talking Tom peşimizden geliyor mudur acaba? Hakan asansörü sıfıra mı çağırmış?
Bilmiyorum hadi.
Nerede? Dördüncü katta.
Bilmiyorum, baksana.
Talking Tom dördüncü kata mı çıktı yoksa Hakan? Ne yapacağız peki? Yukarıdan mı gideceğiz aşağıdan mı gideceğiz Hakan? Ben hiç karar veremedim.
Ya asansöre bineceğiz, aşağıdan geldi sesi.
Dur.
Aşağı bakacağız.
Aa Hakan Talking Tom'un sesi geliyor. Ben bir gideyim bir bakayım bakalım. Belki peşimizden geliyordur.
Gel gel, asansörden aşağı inelim, gel gel.
Asansörden inelim ama ben bir bakmam lazım.
Gel gel. Geldi asansör, aşağı ineceğiz ya, gel.
Bir bakmam lazım.
Ah! Bunlar da...
Aa, aa Mila sen burada mıydın anneciğim?
Ah Mila.
Sen teyzenin yanında mıydın? Talking Tom peşimizden geliyor Mila. Mila anneciğim, anneciğim Talking Tom peşimizden geliyor. Hem de bakın galiba merdivenden çıkıyor Mila. Kuzey, Talking Tom merdivenden çıkıyor diyorum Mila. Buraya mı gireceğiz? Burada mı saklanacaktık yoksa? Ay inanmıyorum.
Gülüm gel aşağıda arayalım, biz bulalım bunu ya.
Tamam o zaman Mila siz e, siz eve girin tamam mı?
Hadi Mila gel.
Kuzey siz eve girin Mila. Ben de gideyim Talking Tom'u arayayım biraz tamam mı?
Hayır ben de geleceğim.
Hadi. Hadi yürüyün bakalım o zaman. Hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Sıfıra mı gidiyoruz? Bire mi gidiyoruz?
Altıncı kata çık ya, hadi bakalım.
Bilmiyorum nereye bastığımı. Bastım bakalım. Kuzey, Mila. Mila biliyor musunuz?
Ah asansörde kaldı.
Ay galiba Talking Tom asansörü tutuyor. Ay inemedik ya. Ay tamam hadi gidiyoruz şimdi. Kuzey, Talking Tom peşimizden geliyormuş. Az önce bizi aradı ve dedi ki ben Mila'yı kaçıracağım dedi Mila. Seni kaçırmaya geliyormuş.
Keşke siz angut gibi merdivenden inseydiniz de biz de Mila'la, Mila'yla
Öyle kelime De ki,
Öyle olmaz.
buradan inseydik.
de ki Mine'yi kaçıramaz, ben buradayım de söyle.
Kaçıramaz, ben buradayım de. Ay galiba asansörde kaldık. <gasps> Kapı açılıyor. Hadi çabuk çıkın bakalım.
Aa kapı açıldı.
Hadi bakalım çabuk çıkın da dışarıya bakalım.
Dışarı çıkalım hadi.
Nerede acaba bu Talking Tom? Ay hemen bakmamız lazım etrafa. Mila çık bakalım anneciğim. Kuzey birlikte çıkalım. Kuzey az önce gördüğüm zaman buradaydı.
Aa Gülüm orada.
Sen gördün mü?
Orada bak.
Bir daha bakıyorum Hakan. Galiba orada Hakan bu tarafa doğru geliyor. Ne yapacağız şimdi? Hemen peşlerinden gitmem gerekiyor. Geliyorum sizin peşinizden.
Aa geliyor Mila, geliyor, kaçalım.
Geliyorum sizi yakalamaya, kaçmayın.
Çabuk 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 kaçalım.
Mila senin için geliyorum şimdi sizin peşinizden.
Ay kaçalım kaçalım.
Ay bu fosforlu ceketli kim acaba? Ay geliyorum. Geliyorum buradan.
Kapıyı açın. Kapıyı açın dedim size. Ay hayır hayır diyorlar. Geleceğim dedim. Hemen kaçmamız lazım.
Gel biz nerede? Hadi gidelim.
Talking Tom burada.
Koş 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 koş.
Koş koş Hakan hemen. Hemen yukarı çıkmamız lazım. Kuzey oradan mı çıkacak?
Asansör beşe çıkmış zaten, yürü.
Kuzey'in ceketine bak ne kadar da fosforlu.
Koş koş koş.
Hadi hemen hemen merdivenlerden çıkmamız lazım. Hakan çabuk ol, arkada kalmayın. Talking Tom peşimizden geliyor.
Hadi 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 koş koş koş.
Çabuk evin içine girelim de saklanalım. Hadi bakalım.
Mila kapıyı